Merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli misafirlerim var. İstanbul'dan Şükrü abim, Önder abim, Antalya'dan İhsan abim. Hedefimizde yine dev kuzular var. Bol bol yemlik tralimiz var ama biraz baygınlar. İnşallah onları yaşatabilirsek. Dev balıkları hedefleyeceğiz. Bir tane şöyle güzel bir balık alsak kucağımıza yeterli.
İnşallah.
Almadan geri dönüş yok.
İnşallah, inşallah.
Aynen. Bayağı uzaklara geldik. Aramaya başlıyoruz.
İnanmadan olmaz.
Aynen öyle. Bize rast gelsin.
Rastgele.
Şurada da.
Çok büyük 3 tane falan kuzu gördük aşağıda.
Ne geliyor?
Delik var orada.
Ya delik var değil mi?
Aynen. Yaktım geri.
Yanlış söylüyorum. Orayı nasıl yaktın lan?
Bizim aletler hep sıcak ya. Dokuz
Galiba geldi yanında. Yanında, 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 yanında.
Aynen şu anda yanında.
Makineler.
Yanında, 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 yanında.
Görünüyor, eritiyoruz ya. İkizleri.
Evet, evet, çıkıyor, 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 çıkıyor.
Alacak.
Alacak, alacak, aldı, aldı.
Bas aldı.
Aldı.
Oo, bismillah.
Oo! Dakika bir gol bir.
Çok büyük.
Haydi bak. Of.
Kestirmezsek bizimdir.
Senin suratından anladık büyük olduğunu.
Ah!
<laughs> Haydi bismillah.
Oh.
Çok da indirmedin sanki.
Oh.
Derinlik çok fazla değil zaten. 35-40 arası.
Şükrü abi kaldırayım sana vereceğim. Of.
Bu iniyor, çekiyor.
Of.
Etrafı dolu savaş. Balık dolu şu an.
Dur ben Şükrü abi videoya alacağım. Benim telefon.
Of.
Benim telefon ne yaptım ya?
Galiba kaldırdım ben bunu. Ah.
Buraya mı?
Uzağa gidiyor.
Benim telefon
Taşa kestirmesin de.
Benim telefon cebinde mebinde olmasın?
değil oğlum. Ben onu bir yere mi koymuşum ya?
Koymadın ki zaten.
Of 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 of, gitme ne olursun, gitme gitme, tamam. Tamam kardeşim. Dur. Dur dur. Taşa ulaşmasın ne olursun. Ah!
Eyvah. Girdi mi?
Girmedi. Kaldırıyorum.
Abi benim telefon görüyor musun? Bu mu benim? O değil. O değil, o değil.
Çaldıralım abi.
Çaldırsana ya. İhsan.
Of.
Ya burada burada ya. Gözümüzün önünde görmüyorsun.
Ah! Taşa ulaştı, taşa ulaştı. Hayır, hayır. Ah! Bu merada kuzu çok zor çıkarması. Ah!
Bugün karnım
Yemin ederim dengemi bozuyor oğlum. Ah! Oh.
Ne karnı?
Biraz kaldırsam şöyle havaya var ya.
acayip karnım ben
Berat.
Berat değil.
Biraz daha kalksa hakikaten. Şükrü abi hazır mısın?
Ah. Evet. Hazır mısın abi?
Dur videoyu alacağım.
Ama abi aman vermeyeceksin balığa, tamam mı? Getirdim, kaldırdım bak. Hazır geliyorken şey yapıyorum, sonra vereceğim sana, dur. Şu an el değiştirirsek hemen gidecek tekrar aşağıya.
Hadi abi. Haydi bileğine kuvvet. Haydi. Aynen öyle. Heh, çok sert kaldırma.
Çok güzel.
Heh, aynen öyle. Sen getir, ben buradan alacağım. Sıkıntı yok. Buraya geçebilirsin istersen. Nasıl rahat ediyorsan abi. Oh! Aldık ve aldık. Daha ilk olta indirmemiz arkadaşlar. İlk. Balığı gördük, balığı gördük. Tamam, güzel. Tatlı tatlı, çok büyük bir balık gördük.
Nerede gördün mü balığı?
Sığ burası.
Gene bayağı uğraştın ya.
Lan aşağıda taş bile yokmuş ya. Boşa evham yapmışız.
Şükrü Kalka var.
Düzlükteymiş.
Ay maşallah. Yine 2 kiloluk var herhalde.
Oo, oo, kaç?
Ne?
5 kilo.
Ne 10 kilo, 10 kilo.
En aşağı. 10 kilo, 10 kilo.
Arkasında da balıkları görüyorsunuz mu?
Kaç 5 ya?
Yavaş.
Görmüyorum.
Yok, köpük onlar,
Altında balıklar var.
Balığa bak.
köpük. Yavaş. Çok konti garanti yakalanmış. Of. Bak kayaya sürttürmüş karnını, gördünüz mü? Nasıl parçalamış.
Herhalde tam girerken çektim.
Oh!
Oo. Haydi bismillah.
Arkadaşlar ilk indiriş ekip nasipli olunca balığımız anında oldu, çok büyük. Ay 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 ay, aldık be, aldık be.
Evet.
Of! Nasıl? Çok güzel. Daha atar atmaz.
Çok da yakışıklı balık be.
Çok yakışıklı, çok. Elimize koymuş gibi. Dünkü balıklar, takımlarım çok güzeldi. Çok güzel yerden oturtturmuşuz. Nasıl güçlü balık değil mi abi?
Güzel, keyifli.
Arkadaşlar sert dövüşmek gerekiyor. Dün burada iki tane koparttırdım kayalara kestirip. Güzel 10 kiloluk muazzam bir hayvan. Dün senin doğum günün müydü abi?
Aynen.
Bu da doğum günü hediyen olsun. Hadi bakalım. Maşallah. Aa, kolum ağrıdı.
Aynen.
Kolum ağrıdı.
Siftahdır.
Aynen. Ama devam.
İnşallah.
Çak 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 çak. Doğum günün kutlu olsun abi.
Sağ olun.
45. doğum yaşın.
Tam kutlama şu an yapıldı.
Aynen öyle. Geliyor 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 geliyor
Geliyor. Bindi mi?
Ya çekerim de şimdi burada çıktı kolum bir de mahvoluruz ya.
geliyor geliyor geliyor. Almak üzere. Almak üzere.
Bindi mi? Kokluyor mu lan?
Abi gördü, direkt koştu. Şu an etrafında geziyor. Biraz yukarı çeksem kıskandırabilir miyim acaba onu? Geri döndü bak.
Savaş şöyle netledim seni sabit.
Evet, aşağı inin.
Şu anda sabitlesin.
Aa, aldı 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 aldı. Aldı.
Nasıl?
Panikledi panikledi panikledi.
Nasıl aldı? Aa, geliyor.
Hadi hadi hadi.
İnanılmaz panikledi. Alacak. Al.
Hadi al.
Ha gel üstünde
Sen de çek.
Abi böyle bir panikleme yok.
üstünde.
Şey yem.
Yukarı çıkıyor ya.
Yo, yem panikledi. Ben çektim de. Öyle bir panikledi ki alacak zannettim, almadı.
Ya böyle o yem.
Biliyorum.
Bak bak çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Oradan marina.
Ha geliyor hadi.
Hadi.
Çok dik geldi.
Sefer yiyecek. Bu sefer yiyecek.
Çok dik geldi bu sefer.
İki tane birden geliyor.
Hadi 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 hadi.
Yedi.
Evet aldı galiba. Abi çok aldı aldı
Niye aşağı iniyor?
Hadi İsmet.
aldı. Bas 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 bas. Evet aldı.
Oh!
Haydi bakalım. Bu sağlam.
Show must go on.
Al kamerayı eline, al kamerayı eline.
Savaş, bir şey soracağım.
Buyur.
Balıkları kendin mi koydun elinde yere?
Evet abi.
Savaş ölü takı, ölü balık koyuyor diyorlar.
İp biraz şeydi.
Oh.
Eldiven var mı? Elle çekelim.
Ay ip sıkıştı, dur.
İp.
Ya dün yeni sardırttım ya bunu. Bozulmuş. Allah'tan düzelttim ha. Gördün mü nasıl? Beni çekiyordu hayvan.
Baba
Bu biraz daha büyük.
Allah'tan takım çok kuvvetliydi.
balıkçıdan balık alıyor. Mustafa dayım orada.
Oh.
Şeylerin ağzını deldiriyor. İstavritlerin.
Ağzını deldiriyor.
Ha.
Evet.
Çapkınlığa etmiş, yengeme balık vermemiş ya.
Abi köpek mi bunlar ya? Baksana çiğnemiş resmen ya takımı. Görüyor musunuz? Yok, liderim de kısalmış. Biraz yukarıdan kaya.
Sağlık olsun.
Çok iyi balıktı ya.
Yok ya 53 bizi.
Aa direkt bindi, direkt bindi.
Hop!
Aldım.
Dur dur.
Evet.
Mübarek.
Hadi be.
Bak kopardı.
Koparmadı, kurtuldu bu.
Koparmadı. Yiyemedi bu sefer.
Biraz geç kaldın tasmaya.
O kadar basmayı koparmaz. Eğer o kadar basmayı kopardıysa bu köpek %100.
Kesin köpek.
Alo.
Hayır canım, ne geç kalmış,
Tam seni arıyordum da
Ama
yutturdum iyicene.
balık vurdu bir daha da.
yani
Yutmasını bekledim. Circle iğneye geçtim. Eğer köpek balığıysa yanağa takılsın çıkarabilelim diye. Buradaki köpek balıkları ortalama 50 kiloluk kum köpek balıkları, sandbar shark. Yani ne yapacağız? Salacağız tabii ki onu da ama belli değil işte. Kuzu da geliyor, köpek de geliyor. Yani kafayı yedim, 2 günde manyak oldum. Kaç tane? 4 tane balık kaçırdım ya. Böyle bir şey olamaz. İndiriyoruz bakalım ya nasip. Bak hemen gelecek, gelecek, geldi yanına. Geldi, geldi, geldi. Aa bindi, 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 bindi.
İşte Furno Parkı.
Böyle bir şey yok ya.
inerken.
Oo, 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 oo.
Oo, bu başka bir şey ya.
Kayaya mı iniyor?
Felaket köpek bu.
Kalaması gevşek mi yoksa?
Yo sıkı.
Sıkı balık çok büyük.
Yani.
Abi çapadan çıkar gidelim. Allah yine sıkıştı ipim. Yine ipim sıkıştı.
Kameraya mı?
Çok sıkıntılı.
Ya o kötü bir şey ya.
Abi bir dakika.
Hayır döneyim bala. Ha?
Balık.
Evet evet balığa dön abi. İnşallah taşa buraya bir yere girmez ya. Çok pis gidiyor balık.
Çok uzağa gidiyor.
Aha. Sürttü galiba. Yok kurtardım. Üstüne git abi. Dimdik takip et balığı. Aha sürttü. Sürttü. Çok kötü sürttü. Direkt üstüne git balığı. Sürttürüyor sürekli bir yerlere.
Çok pis sürttürüyor. Ya da balığın vücuduna değiyor, bilmiyorum. İnşallah balığın vücuduna değiyordur. Git git üstüne, takip et. Çok gerideyiz şu an. Direkt vertical dövüşmemiz lazım. Dimdik dövüşmemiz lazım. Bu kuzuysa çok büyük bir balık. O yüzden kaçırmak istemiyorum. Ha, dön üstüne.
Haydi inşallah.
Al. İskele, iskele, iskele. Tamam. Dümdüz git.
Öne mi gitsem ben?
Düzle, düzle git.
Önde mi dövüşsem?
Bence yok şu anda
Gel bence de. Ama nasıl alacaksın oradan?
Şu an dur.
geldik yanına üstüne.
Çok zaman kaybı ki.
Tamam. Sancak yap biraz. Tamam. Düz git.
Hadi bu da kopmasın ya.
Bu balık hala kuyruk mu ya?
Ne olursun ya. En sağlam
Ya İhsan.
Alta.
takımlarımı.
Heh.
Tamam, arkaya geldi.
Oh. Abi hep şey oluyor ya. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer ya. Korka korka dövüşüyorum. Al onu abi oradan, sağ olasın. Tamam abi.
Ne o?
Bayağı büyük balık. Sen ne yorulacaksın? Senin de bir limitin var. Allah bir yerlere sürtüyor. Yapma ne olursun. Köpek bunlar ya. Yani direkt kuzu bu kadar seri vurmaz. Stoplama Ali.
Direkt kapmaya geliyor zaten.
Aşağısı iç sürüsü gibi. Allah sürtüyor. Yapma, yapma, yapma. Tam borunun üstündeyiz. Her an yatabilir borunun altına.
Değil mi üstüne doğru?
Dönme, dönme. Ya da git tam üstüne doğru git, hadi bakalım.
Sen sanki vazgeçtin.
Yok, yorulsun diye bekliyorum.
He.
Kayaya sürttü. Zorlarsam direkt kopar. O yüzden yapamıyorum o hareketi. Al bak.
Bak gitti bak.
Kayaya sürt.
Biz ya.
Kamışın ucunu hissettiniz değil mi?
Aynen ha.
Ve melek gözü bile gitti. O kadar dolamış aşağıya. Aldı. Aldı bak, geldi geldi geldi.
Abi Maldivler daha mı boğuşacaksın?
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, bindi.
Maldivler'de de resif var. İşte aynı zorluk. Al.
Oh.
Al. Al işte.
50 mi? 50 mi?
Ya bayağı böyle boğuşacağız yani.
He. Daha boğuşkan balık var.
Şu anda en ağır takımı taktı.
O ne?
Adam diyor ya bir sürü şey sahte getirin diyor.
Daha da sıktım kalamayı.
Habire pat pat pat.
Köpek bunlar yani.
Orada canlı yem yok mu?
Yine gitti uzak. Yok, canlısının yanında yok.
Çok sıktın savaşı ama
Ha? Ne yapayım abi? Taşa giriyor. Ne yapayım?
yani hareket edeyim ben.
Ah bıraktı.
Ah, bitti.
Kesti, dişiyle kesti. Bak kalam o kadar şey değil. Bak çiğnemiş lideri, çiğnemiş.
Yutuyor, yutuyor. O yutuyor, çiğniyor.
Circle'da işte yutamama ihtimali baksana. Ben ne yapayım? Bir tane circle iğnem vardı ya. Ama çok güzel. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık.
Bu keyif
Limana geldik. Balıklarımızı aldık çok şükür. Önder abi nasıldı?
mükemmel.
Çok heyecanlı her zaman ama nasiplisin ya.
Biz seninle her yerde eğleniyoruz Ömer.
Aynen öyle. Sırada Maldivler var.
Muhabbetin yeter.
Buradan onun mesajını verelim arkadaşlar.
Evet.
Beraberiz Allah'ın izniyle. Şöyle livarımızı gösterelim. Dönüşte bir de tral sürüsü bulduk. Sonraki günün yemlerini yakaladık çok şükür. Capcanlı. Kaptanım ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Şükrü abi nasıldı, güçlü değil mi balık?
Harikaydı, güzeldi. Burada yatıyor.
Kuzumuz orada yatıyor.
Birazdan midemize inecek inşallah.
Birazdan yemeğe gidiyoruz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atalım, abone olalım.
Günlük tuttuklarımız sen yarına kadar yaşıyor.
Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın.
Abi işte 2 günlük bizimkiler bayılmış ya.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.